Tekrar merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Birinci bölümümüzde unicornumuzun ayaklarını örmüştük. İkinci bölümümüzde ise unicornumuzun gövdesini öreceğiz ve ayaklarını gövdesine birleştireceğiz. İlk önce beyaz ipimizle on üç tane zincir çekeceğiz. İlk önce bir tane sabitleme zinciri çekeceğiz. Ve bu zinciri saymayaraktan üzerine on üç tane daha zincir çekeceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve on üç. Sonrasında bir zincir atlayarak diğer zincirin içine bir tane sık iğne öreceğiz. Ve kalan on bir tane zincirimizin içine de her birine tek batarak sık iğne öreceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir. Kalan son zincirimizin içine ise üç tane sık iğne öreceğiz. bir, iki, üç. Sonrasında kalan on bir tane zincirimizin içine yine her birine tek batarak sıra sonuna kadar örmeye devam edeceğiz. bir, iki. Zincirinizi çok sıkı çekmeyin arkadaşlar. Sonrasında iki kere dönüş yaptığımız için batmamız zor olur. O yüzden çok sıkı çekmeyin. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Şimdi tekrar kalan zincirimizin üzerine üç tane sık iğne öreceğiz. bir, iki, üç. Evet, böylelikle birinci sıramızı bitirmiş olduk. Şimdi ikinci sıramızdayız. İkinci sıramızda yine on bir tane sık iğnemizi düz öreceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir. Buraya yer belirleyici koyalım arkadaşlar. Sıra sonumuzu, sıra başımızı karıştırmamak için. Hani bir tane zincirimizin içine üç tane sık iğne örmüştük ya. Şimdi her birinin üzerine V yapacağız. Yani iki kez batacağız. Birinci sık iğnemizin üzerine iki tane sık iğne öreceğiz. Birinci ve ikinci sık iğnemizin üzerine iki tane öreceğiz. İkinci ve üçüncü sık iğnemize yine iki tane öreceğiz. Üçüncü ve tekrar kalan on bir tane sık iğnemize tek batacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir. Tekrar üç tane sık iğne yaptığımız yere geldik. Yani köşelere geldik. Yine bu köşede de her bir sık iğnemizin içine çift batacağız. bir, ikinci çift ve üçüncü çift. Şimdi üçüncü sıradayız. Üçüncü sırada bir çift bir tek öreceğiz. İlk önce yer belirleyicimizi bir üste alalım. on bir tane sık iğnemizi tek örelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Şimdi ilk önce bir çift köşelere geldik. Köşelerde bir çift, bir tek, bir çift, Bir tek, bir çift ve kalan sık iğnelerimize yine tek batarak on bir tane sık iğne öreceğiz. Diğer köşeye kadar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Yine köşeye geldik. Yine köşelerde bir çift, yani bir sık iğnenin içine iki kere batacağız. Bir çift, bir V yapmış olacağız. Bir tek, bir çift, bir tek ve bir çift. Yani üç kere arttırmış olacağız köşelerde. Şimdi dördüncü sıradayız. Dördüncü sıramızda ise bir çift, iki tek öreceğiz. İlk önce yer belirleyicimizi bir üst alalım. on bir tane sık iğnemize tek batalım. Köşeye kadar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Şimdi bir tane çift öreceğiz. Yani sık iğnemizin içine iki kez batacağız. V yapmış olacağız. Birinci çift ve iki tek, bir, iki, ikinci çift, iki tek, iki ve üçüncü çift. Tekrar kalan on bir tane sık iğnemizi tek batacağız. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Tekrar bir çift, bir tek, iki tek, bir çift, iki tek ve bir çift, iki tek. Sonraki sık iğnelerimize yine tek batacağız.
Şimdi beşinci sıradayız. beşinci sıramızda bir çift üç tek öreceğiz. İlk önce kalan sık iğnelerimizi tek öreceğiz köşeye kadar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Şimdi köşeye geldik. Köşede yine bir çift, yani bir tane sık iğnemizin içine iki kere batacağız. Bir çift, üç tek yapacağız. Bir tek, iki tek, üç tek. Yine bir çift, üç tek, birinci tek, ikinci tek, üçüncü tek ve bir çift. Geri kalanlara yine köşeye kadar tek öreceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on bir tane sık iğnemizi tek ördük. Yine köşeye geldik. Köşede bir çift, üç tek, ikinci tek, üçüncü tek ve bir çift, üç tek, ikinci tek, üçüncü tek ve bir çift ve kalan sık iğnelerimizi yine üç tane tek öreceğiz. Şimdi altıncı sıradayız. altıncı sırada bir çift dört tek öreceğiz. İlk önce yine on bir tane sık iğnemizi tek örelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Bir çift dört tek öreceğiz. Bir tek, iki tek, üç tek, dört tek, bir çift, dört tek, bir tek, iki tek, üç tek, dört tek, bir çift, Ve geri kalan sık iğnelerimizi de köşeye kadar tek öreceğiz. Tekrar bir çift, dört tek, bir, iki, üç, dört, bir çift, dört tek, bir, iki, üç, dört. Çiftler hep üst üste denk geliyor arkadaşlar. Ona dikkat edelim. Bir çift ve dört tane tek öreceğiz. iki, üç ve dört. Şimdi gene köşeye kadar on bir tane sık iğnemizi tek öreceğiz. Şimdi yedinci sıradayız. İpimizi yine yukarı alalım. on bir tane sık iğnemizi tek örelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. yedinci sıramızda bir çift beş tek öreceğiz. İlk önce bir çift, tekrar köşeye geldik. Bir çift ve beş tane tek öreceğiz. bir, iki, üç, dört, beş tek, bir çift, beş tek, iki, üç, dört, beş ve bir çift, beş tek. Yani köşeye kadar yine kalan sık iğnelerimizi tek öreceğiz. Yine köşeye geldik. Yine bir çift, beş tek, Bir çift. Yani her seferinde köşelerde üçer kere arttırma yapmış oluyoruz arkadaşlar. Tekrar bir çift, beş tane tek ve bir çift. Yine beş tane tek. Yani kalan sık iğnelerimizi de tek öreceğiz. dört ve beş.
Yedinci sıramızı da bir çift beş tek örerek bitirdik ve sıramızda altmış bir tane sık iğnemiz var. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış ve altmış bir. altmış bir tane sık iğnemiz var. Bu arada bir eksik ya da bir fazla sayılara çok fazla takılmayın arkadaşlar. Şimdi burada ayağımızı birleştireceğiz. İlk önce on sekiz tane sık iğnemize tek batacağız. Köşeye kadar. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi ve on sekiz. Şimdi burada ayaklarımızı birleştireceğiz. İlk önce ayağımızın iç kısmından bir tane sık iğne alarak bir bedenden, yani bir gövdeden bir ayaktan alarak birinci sık iğnemiz, tekrar bir gövdeden bir ayaktan alarak ikinci sık iğnemiz. Bu arada gövdenin yüz kısmının aşağıda olmasına dikkat edin arkadaşlar. Tersi içinde kalacak. İkinci birleştirmemizi yaptık. Şimdi üçüncü bir ayaktan iç kısmından her seferinde alacağız arkadaşlar. Bir gövdeden alarak üçüncü birleştirmemiz, tekrar ayağımızın iç kısmından bir tane sık iğne alarak bir tane de gövdeden sık iğne alarak dördüncü birleştirmemizi yaptık. Şimdi burada arada beş tane sık iğne bırakacağız. bir, iki, üç, dört, beş. Yani beş tane sık iğnemizi öreceğiz. bir, iki, üç, dört, beş ve diğer ayağımızı birleştireceğiz. Yani arada beş tane sık iğne örerek sonrasında diğer ayağımızı birleştireceğiz. Yine aynı şekilde ayağımızın iç kısmından bir tane sık iğne alarak, bir tane de gövdeden alarak birleştirmemizi yapacağız. Bir tane içeriden, bir tane de gövdeden, bir ayaktan bir gövdeden alarak ikinci sık iğnemiz, üçüncü sık iğnemiz ve dördüncü sık iğnemizi alıyoruz. Yine ayağımızın iç kısmından bir tane sık iğne, gövdeden bir tane sık iğne alarak dördüncü birleştirmemizi de yaptık. Şimdi bundan sonra köşeye kadar yine sık iğnelerimizi tek öreceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Şimdi burada yine dört tane sık iğne ile ayağımızı birleştireceğiz. Ayağımızın iç kısmından alarak bir tane sık iğne, bir tane de gövdeden alarak şimdi ikinci sık iğnemiz, üçüncü sık iğnemiz ve dördüncü sık iğnemizi de alarak ayağımızı birleştirmiş olduk. Arka ayakta beş tane sık iğne bıraktık o arada arkadaşlar. Ön ayakta ise dört tane sık iğne bırakacağız. bir, iki, üç ve dört. İçini doldurduk. Doldurduğumuz için örmesi biraz zor oluyor arkadaşlar gittikçe. Şimdi tekrar burada dört tane sık iğne ile diğer ayağımızı, son ayağımızı birleştireceğiz. Yine ayağımızın iç kısmından alarak bir tane de gövdeden alarak birleştirmemizi yaptık. Şimdi ikinci sık iğnemiz, Dediğim gibi içi dolu olunca örmesi bayağı bir zor oluyor arkadaşlar. İlk sırayı ördükten sonra zaten diğerleri kolay olacaktır. Şimdi ikinci eksiltmemizi tekrardan alalım. İlkinde alamadık. Tığ elyaflara takılıyor. Üçüncü eksiltmemiz, yani eksiltmemiz diyorum, birleştirmemiz. Ve sonuncu birleştirmemiz, ayağımızın iç kısmından bir tane sık iğne alarak, bir tane de gövdeden alarak sonuncu birleştirmemizi de yapıyoruz. Evet, bundan sonra yine arka ayağa kadar bütün sık iğnelerimize tek batarak örmeye devam edeceğiz. Her bir sık iğneye tek batarak sıra sonuna kadar, yani arka ayağa kadar örmemize devam edeceğiz. Evet, şimdi burada yer belirleyicimizi bu tarafa almak istiyorum. Artık sıra başımız ve sıra sonumuz burası olacak. Şimdi buradan sonra her bir sık iğnenin içine tek batarak başlangıç noktamıza kadar örmeye devam edeceğiz. Her bir sık iğneye tek batarak başlangıç noktamıza kadar öreceğiz arkadaşlar.
Arada parmağımla elyafları da içine ittiriyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz dışarı çıkıyorlar. Yoksa tığıma takılacak. Şimdi şuraya geldiğimde size bir şey göstereceğim. Orası biraz önemli arkadaşlar. Şimdi buraya geldiğimizde buradaki boşluğu muhakkak bir tane sık iğne yapalım buradaki boşluğa. Çünkü sonrasında dışarıdan kötü durur, düzgün durmaz. Orada bir delik gözükür. O yüzden orayı muhakkak atlamadan geç atlamadan bir tane sık iğne yaparak örelim. Bu şekilde bütün sık iğnelerimize tek batarak döne döne başlangıç noktamıza kadar bütün sık iğnelerimize tek batarak örmeye devam edelim örgümüzü. Evet, başlangıç noktamıza geldik. Gördüğünüz gibi ayakları gövdeyle birleştirdikten sonra da unicornumuz biraz şekil almaya başladı. Şimdi bundan sonra her bir sık iğnemizin içine tek batarak eksiltme arttırma yapmadan on altı sıra düz öreceğiz. Eksiltme arttırma yapmadan on altı sıra döne döne düz öreceğiz arkadaşlar. on altı sıra daha eksiltme arttırma yapmadan döne döne düz ördük. Gördüğünüz gibi unicornumuz baya baya şekil almaya başladı. Şimdi bundan sonra süremizi fazla aşmamak için e, videoyu burada sonlandırmam gerekiyor arkadaşlar. Sizler de on altı sıra daha örün. Bir sonraki videoda ise gövdemizin devamını ve boyun kısmını öreceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Takipte kalmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.